Kadınlara da, çocuklara da kılıç çalmışlar beyim. Sanmışlar ki kadınlarımız korkup teslim olacak. Bir alp gibi cenk etmiş hatunlarımız beyim. Beyim, o soysuzlara kan kusturmazsak erliğimden utanırım bilesin.
Turgut Alp'im, akan kanın hesabı sorulmadan yediğimiz içtiğimiz her şey haramdır bize. Kayının başına gelenler tüm Türkmen boylarının başına gelecektir. Eğer bu zalimlere dur demezsek Anadolu elden gidecektir.
Tüm cihanı diz çöktüren bu Moğollara karşı nasıl mücadele edeceğiz beyim?
Cihan, Moğolların, Haçlıların zulmüyle inim inim inler. Eğer biz de bu zalimlerden korkarsak, bunlara dur demezsek, mazlumların hali nice olur.
Zulme dur demezsek alpliğimiz nerede kalır beyim?
Zulme boyun eğmezsek Türk oluruz. Kefereye kılıç çalarsak Türk oluruz. Mazluma umut olursak Türk oluruz.
Aklından ne geçer beyim?
Yitesiye, ölesiye savaşacağız.